Kaydımızı başlatalım. Evet dostlar, nasılsın? Ben Serkan Serhat Dostlar. Bugün sizlerle birlikte Fallout New Vegas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, milli girişimiz bu dostlar. Fallout New Vegas'ta keyifli seyirler dilerim. Dostlar, önceki bölümde Çelik Kardeşliği bulup onlar tarafından bir takım anlaşma yapmaya çalışıyorum. Yani nasıl denir? Hani ben yok edeceğim de yok edene kadar, hani köprüyü geçene kadar ayı dayı demeyi düşünüyorum. Bu arada bir tane dayı geldi. Şövalye dedi ki biz seni bununla indirelim. Ondan sonra savaşta ben senin müttefikin olayım. Yani senin de kazanacağım, ben de kazanacağım hesabı. Ben de tamam dedim. Adama gittim direkt şikayet etmeye. Ne derse beğenirsiniz. Hiçbir şey demedi. Seçenek ve evrim geçirmiş mi? Ben galiba yanlış kişiyi vurdum, biliyorsunuz mu dostlar? Var ya, sessizce gitsem hiçbir problem çıkmayacaktı. Neyse, sıkıntı yok ya. Ya dayı bir şey soracağım. Buraya ne diye keşif birliği gönderiyorsun ki? Anlamadım ki ben ya. Of, çok güzel vurduk be. Koş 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 koş. Çok ağırlaştık. Dur dur, ben böyle düşünmemiştim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. 40 kilo mu? Uf. Ve 34 kilo ne bırakabiliriz ki? Bunu bıraksak. Bunu bıraksak. Alem miğferine bıraksak. 12. 15. Bu daha iyi. Ha. O zaman işler değişir. Tüfeği alalım, tüfek atarız dostlar. Silahlara gelelim. Aa, av tüfeğimiz de varmış. Güzel. Bir kilo daha bir şey atabilirsek. Ne atabiliriz? Barut ekibinin kıyafetini atalım. Koş. Radyasyon mu?
Of of of. Tamam, çık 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 çık. Sıkıntı yok dostlar. Her şey kontrolümüz altında. Geliyorlar. Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Heh.
This is a dangerous place, human, especially for your kind.
Ona lan.
I suggest you turn back. There's nothing good waiting for you further on. Keep saying things like that and I won't be so friendly. Many of us are just as intelligent as basic humans, and the rest...
Devam et.
Yes, that's exactly what I'm...
Oğlum harbi korkuttu beni ama. Çakal. Öldürsek mi ki la şunu? Neyse. Tepkim mükemmeldi ya. El bombası. Hiç affetmem var ya. Şimdi ah. Ben sizde varsa bende de var lan. Ha? Ne oldu ha? Kaldın mı öyle? Dur, dostlar bizim bir el bomba alalım. Sayonara. Ih, ben böyle düşünmemiştim ama. Taba basar mısın? Ve dinamit alalım. Alalım dostlar. Bir de Stimpak basalım. 69. At bakalım.
Lazer tüfeğimizi alalım. Ya arkadaş ölmeyi düşün. Tap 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 tap. Heh. Vay arkadaş ya. Tamam, bir de stimpak kullanalım. Oh be. Bizde yakıcı var mıydı dostlar? Evet. Hemen silahlardan bunu tamir edelim. Bir de şu ikisinin üstünde neler var dostlar, onlara bakalım. Saldırı tüfeği. Parça tesirli el bombası. Sağlık. Bir tık Stimpak bas da. Tamamdır. Hadi gidelim dostlar. Kaydımız başladı değil mi? Hem sıkıntı yok. Tamam, güzel. Hadi gidelim. Gene mi radyasyon ya? Benim şeyim nerede? Heh. Bir an korkmadım değil dostlar. Zaten siz gidin uzay kıyafetimi göremeyince. Ya arkadaş.
Behind.
Bir yat aşağıya. Şimdi dostlar bizim gitmemiz gereken yer nerede? Şu karşıda. Tamam, direkt. Tamam, artık normal zırhımızı giyebiliriz dostlar.
Hoppa. Ne tarafta kaldı bizim görev? Sol tarafta. Şu tarafta. Umarım düşman değillerdir. Yüksek ihtimal düşmanlar da. Şu an düşman gözükmüyor. Güzel. Evet, şu an düşman gözükmüyor. Konuşsak.
How may I serve you, mistress?
Onlar mı bu? Garip. Lazer RCB. Hasar altı kalsın. Envanterde yerim yok.
Hello. Please remember visiting hours are from...
Çekil git ya.
How may I serve you, mistress?
Şimdi benim buradan nereye gitmem lazım dostlar?
Of course, of course. Don't let me keep you.
Bu değil. Şunu takip etmem lazım. Ya o zaman şu tarafta.
Unauthorized facial pattern. Please present. Unauthorized access.
Tamam bak ayrıldım. Yapacak bir şey yok dostlar. Oo, plazma tüfek. Stimpack. Plazma tabanca.
Şimdi şuradan dostlar itemlerden çeşitlere gelelim. At. Bunları da at. Ne bileyim Brahman kafatasını ne yapayım oğlum ben? Kokrok'un parçalanmış kafası. Neyse. Köpek derisinin ağırlığı yok. Bunun da ağırlığı yok. Terapetini çıkar. Lan bir kilo daha atabilecek bir şeyim yok mu ya? Bir kilo ya. Dur. Aslında şuradan bizim bir
You have been warned.
salla. Ah. Burayı da açamam. İkinci kat.
Unauthorized facial pattern. Override accepted.
Vay be. İlk defa beyni bir işe yaradı. Şaşırdım dostlar. 9 bölümdür. 10. bölüme geldik. İlk defa işe yaradı. İş. Last. Ah be. Ya ama gördüm her şeyi almamam lazım benim ya. Frak. Kal. Bol. Yok. Hadi. Mail. Sell. Mail. Yok. Alın sizin olsun ya aman. Ben gidiyorum. Küstüm ya. Güvenlik kartı. 75 mi? Abi şaka mısın ya?
Buradan mı gitmem lazım peki? Ben bir şeylere bir yerlere giriyorum ama sanırsam çekil lan. Kilitli zor 75 istiyor. Evet, çok güzel. Of. Ya iyi de. Baş anlamadım ki ben ya.
How may I serve you, mistress?
Susarak. Üst kat. Evet. Nasıl yapabiliriz?
Unauthorized facial. Override accepted.
Evet. Wiring metot. Bu da değil. Ya şu 2 saat şunu yapmasan var ya çok güzelsin de. Hearing yok. Healing yok. Weapons yok. Kafayı yiyeceğim ya ana. Bir pek alalım. Aa, doktor çantası.
Buradan yok. Bıçağı at gitsin ya. Şuradan da suyumuzu içelim dostlar, temiz suyu. Tamam. Maksat sağlık yükselsin. Yükselsin yükselsin de son bir kez deneyeyim. Fashion yok. Studies yok. Of. Mecbur gideceğiz dostlar, yapacak bir şey yok.
Unauthorized facial pattern detected. Valid security badge detected.
Ya bir çekil git. Sıkacağım şimdi kafana mermiyi. Burayı da açamıyorum. Acaba savaşsam mı şu botlarla? Gerek yok ya. Mecbur diğer tarafı yapacağız dostlar. Ne tarafa dönmemiz lazım? Şu taraftakine. Tamam. Heh, burada. Lazer tüfeğimiz de var. Şuradan giyime bir gelelim dostlar. Gelelim. Tamam. Dataya gelip çeşitlerden görebilir miyiz? Öf. Tüt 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 tüt. Mecbur dostlar. 75 yapacağız. Yani başka çaremiz yok. Buradan kilit açmayı arttırma imkanımız var mı acaba?
McLeod.
Ben bunu halledeyim geleyim dostlar. Dostlar gene oyun hata verdi. Tam yapıyordum hani, tam geçiyordum. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.